Şimdi <clears throat> önce bir ilk yarıdaki hatalardan bahsedelim. Fenerbahçe'nin iyi olmadı. Oyuncu değişiklikleri, ikinci yarıda Mourinho'nun devreye girişi, büyük hocanın devreye girişi. Yani burada şimdi bu ikinci tabii ki oyunculara yazar. Her zaman oyunculara yazar. Ama ikinci yarıda böyle bir istek, böyle bir arzu şampiyonluğu getiriyor. Ben her zaman bunu anlattım. Troller ne istiyorsa konuşsun, gram umurumda değil. Ama Adana Demir'de dört sıfır yeniyorsun ama ama bu başka bir galibiyet. Gollerin gelişi, gollerin güzelliği, işte Oğuz Aydın'ın attığı belki sezonun en iyi golü bilerek vuruyor.
Tabii tabii bilinçli vuruş.
Bilerek bilinçli vuruyor. E, e, asılı kaldı. Şimdi rakipte yüz milyonluk adam var. Osimhen tabii ki dünyanın en önemli santraforlarından bir tanesi. Senin getirdiğin santrafor başta tam kendini bulamıyor. Ben otuz atar dedim ama e, yakalar inşallah o, o sayıyı ama şimdi böyle goller atması, takımı sürekli ipten alması bu şampiyonluğu getirir.
Tabii.
Şampiyon olur olmaz başka bir şey ama ben bu mücadeleyi okeyim.
İstekle başlamak istiyorum.
Benim anlatmak istediğim, benim hayal ettiğim Fenerbahçe bu kardeşim.
Süper.
Maçın sonucu ne olursa olsun o bakarız. Şimdi bana şunu diyemezsin sen.
üç üçle bitse diyorsun.
Adana'da hiçbir şey oynamadan kazanayım, ben buna razıyım. O galibiyet de olacak tabii ki. Ama şampiyon takım böyle oynuyor. Ne demek? Şimdi bana şunu söyleyeyim. Fenerbahçe işte kötü oynasın ama kazansın. Abi böyle şampiyon olamazsın. Onları geçeceksiniz.
Bu arzuyla
Artık bu zihniyetten geçin. Bana söylerim abi, benim burada kağıtta yazılı. Bana niye seni niye göstermedin derim. Abi cevap veremez bana bu adam. Ne diyecek abi?
uyardıktan sonra niye gösteremedin?
Tamam, bana şunu diyebilirim ya, ben daha çok oyna, yani oyuncu sarı kart göstermemeye.
Ama herkese gösteriyorsun.
O, e baba Fenerbahçe'ye dağıtıyorsun. Salı pazarı gibi <laughs> dağıtıyorsun böyle açık şey. Önünde tezgah açık. Ben anlamadım yani. Hep rakibi oyunu. E Fener'i de biraz şey yap. O da, onlar da oynasın biraz futbol. Sen Fenerbahçe'nin oyunu niye kırıyorsun hep? Ya adam oyuna girmiş. Tempoyu yükseltmiş. Tam da gazını almış Kostić. Lap sarı kart. Ne yaptı abi bu adam orta sahada? Ne yaptı? Kontra mı kesti? Adamın bileğine bastı mı? Ne yaptı abi yani?
Tabii bir sürü detay var. Orada bassa dediğin gibi sarı kart.
Normal bir faul yaptı yani.
Bakıyorum.
Yani futbolun içinde bugün kaç tane öyle faul oldu?
E, faullere bakacaktım tam. yirmi beş faul Göztepe, on altı faul Fenerbahçe yapmış e, maç boyunca. Ama yani sarı kartlarda tabii e, Kostic'in sarı kartı, Oğuz Aydın'ın sarı kartı, e, Maxim e, Foti'nin sarı kartı, Nesli'nin sarı kartı. E, orada da Göztepe tarafında da Miroşi ve Deniz'in sarı kartı var.
Ben bir peçete alayım ya. Çok gerildim ben.
İki sarı kart var.
Peçete istesene.
Göztepe tarafında bir peçete rica edelim arkadaşlarımızdan. E, Serhat abiye verelim. Tabii şimdi oyunun teknik taktik detaylarını da konuşacağız. Bu da maçın e, istatistikleri ekranınıza geliyor. Tabii.
Geç çözdü. Maç şey oldu. İyi de oldu. Fenerbahçe'nin bir silkelenmesine o gol şey oldu. Belki sıfır sıfır kalsa belki daha tehlikeli sularda yüzecektik ama O oyunu hiç oynayamadı Fenerbahçe.
Devam edebilir.
Çünkü şimdi şöyle. Topu uzun vursun. Stoperleri it. İkinci ile üçüncü bölgeyi topla.
Topla.
Tamam mı? Ondan sonra bir bakalım oradaki karambolde top kimde kalıyor. İkinci topların hepsi onlarda kaldığı için. Ve bir şey söyleyeyim mi? Göztepe formda bir takım ama pas olarak kötü bir takım.
Zaten ligin en az toplu oynayan takımı.
Aynen öyle. Direkt çabuk hücuma giden takım.
Evet.
Tamam işte. E, ne oluyor? Bu sefer oraya uzun oynuyor. Stoperler çıkıyor kaleci uzun vurduğu için. E, savunma...
Seken sende kalıyor.
Hayır hayır.
E ilk yarı için.
Onlarda kaldığı için bu sefer sen hazırlıksız yakalanıyorsun.
Tabii. Sen geri koşuyorsun. Tabii. İkinci yarıda tam tersi oluyor.
Ve şey vardı takımda ilk yarıda.
Biz ne oynuyoruz?
Biz ne oynuyoruz? Yani o golde Amrabat'ın topu uzaklaştırmak istediği top ne? Facia falan böyle.
Uykudan kalkmış gibiydi Fenerbahçe takımı.
Evet. Ama uykudan dedi ki uykudan kalkmanız lazım artık, uyandırdı Mourinho. Ne yaptıysa yaptı. O da Mourinho'nun işi. Mourinho, şimdi Mourinho'nun ben hep bunu anlattım. Dışarıdaki teknik adamın, tamam mı? Topladığım puan şu bu hariç herkes şey yapıyor. Herkesin ama bu maçı döndürecek adam Mourinho işte. Zaten o yüzden Mourinho geldi buraya. Ben Mourinho'dan o yüzden en başından beri hep ben açıkladım ya. Mourinho'yu hep ben açıkladım. Ben dedim ilk ben söyledim. Herkes mıymıynanırken Mourinho'yu söyledik. Mourinho bu maçta belki de sezonun en kritik maçını çevirdi.
Gelecek tabii Mourinho'nun açıklaması olmayacak bugün. Çünkü cezalı olduğu için Salvatore Foti konuşacak.
Onu, onu çok duymak isterdim.
Belki hafta içi e, Twente maçından önce mutlaka ki maçla ilgili konuşacaktır.
Mo. Ama şunu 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 unutmasınlar. Mourinho belki taraftar işte ilk yarıda böyle futbol olur mu, şu olur mu? Mourinho'yu... Abi bak Mourinho, tamam mı? Bir şey söyleyeyim mi? Bu ikinci yarıda oynanan sadece oyuncu değişiklikleri şu değil. Bunların hepsi işte En-Nesyri'nin söylediği çalışma ürünü. Mourinho'nun antrenman kalitesi. Takımdan istedikleri bazı oyunculara ağır geldiği için bazen de kötü oyunu ortaya çıkıyor. Şimdi şöyle, ben hoca ben hocayım.
Talep çok olduğu için.
Tabii ki bütün takımdan ben sorumluyum. Ama şimdi atıyorum İrfan Can Kahveci form durumu düşükse bu her şey bana bağlı olamaz yani. Burada oyuncu da birazcık kendine şey yapması lazım. Atıyorum şimdi Cengiz Ünder'e ne yapabilirsin abi?
Ona hiçbir hoca bir şey yapamaz gibi yani.
Yani anladım istediğimi şimdi. O zaman her şeyin de faturasını Mourinho'ya kesemeyiz. Keseceğimiz faturalar olur. Bugünkü bugünkü maç ikinci yarıda da böyle devam etseydi ve Fenerbahçe Allah korusun puan ve puanlar kaybetseydi o zaman Mourinho'ya biz de bir şey söyleyecektik.
İlk yarıdaki oyun taktiği.
Çünkü ilk yarıdaki oyun Fenerbahçe'nin asla e, kabulleneceği bir oyuncu değil, ilk beşe girebileceği oyuncu değil, şampiyon olamayacağı bir oyun.
İlk beşe giremez. Zaten şampiyon ilk beşe giremez yani.
Şimdi bu ilk yarıdaki oyun ne oyunu biliyor musun? Sana söyleyeyim mi? Roma oyunu, Tottenham oyunu lig olarak Tottenham'ın Tottenham bunu oynayabilir.
City deplasmanında oynuyor.
City arasında oynayabilir. Roma bunu atıyorum Milan karşısında oynayabilir. Ama o Mourinho'nun burada kaçırdığı bir şey var. Fenerbahçe o değil. Fenerbahçe bu takımın bu ligin City'si.
Sadece seyircilerimiz şuna bakabilir maçın tekrarında. İkinci yarı başlarken Fenerbahçe takımı nasıl dizildi?
Boynun tutuldu stresten.
Bak nasıl dizildi.
Hı.
Santra'yı yapıyor. Dzeko ya da Nesri. Bütün takım stoperleriyle beraber Dzeko'ya beş metrede.
Evet. Tamam.
Oynadı kaleciye, bütün takım öne gitti baskıya.
Bu, bu Fenerbahçe bunu oynar bu ligde.
Sen Chelsea'de Prime Chelsea'li bir sıfır yaptığında istediğin kadar kaleni kapatıp kilitleyebilirsin. Bu senin yapında olabilir.
Orada West Ham da top oynuyor.
Fenerbahçe'ye de bunu öğret. Fenerbahçe de bunu yapsın. Bazı maçlarda kilitlemesini öğrensin.
Ama topla yapsın.
Ben bunu okeyim. Ama şimdi burada sen Göztepe'ye diş göstermezsen Göztepe seni ekmeğini alır.
Tabii. Ekmeğini alır.
Sana bir diş geçirir, sana yara verir.
Tabii. Verdi de zaten.
Onu anladı bence. Ve ikinci yarı ne oldu biliyor musun? Abi bir şey söyleyeceğim. Sen baskette e, ben senin kadar tabii ilgim alakam olmadığı için sen dedin ki bana.
Yok estağfurullah.
Dedim no, duelo yapıyor dedin.
Meydan ok.
Meydan okuyor, anladın mı? Bu, evet. Ne yapıyor orada o?
Pas verebileceği yerden üstüne gidiyor sürekli.
Evet. Ya Kostić bugün meydan okudu ya. Geçemedi belki adam ama vurdu topu gitti.
Ama vurdu topu.
Meydan okudu. Fenerbahçe bu, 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 bu.
Fred topuk yaptı.
Bu, bunu oynarsa Fenerbahçe şampiyon olmaz. Onu o zaman bakarız. Ama Fenerbahçe bunu oynarsa taraftar ayağa kalkar. Bu taraftar ayağa kalkarsa problem yaşanır Kadıköy'de.
Zaten çıkması zor bir yer olur.
Çıkamaz, çıkamaz işte bu. Ama şimdi Fenerbahçe taraftarı oturursa senin oynadığın futboldan dolayı oturuyor çünkü. Bu maç bizde, onlar içeride birbirini gaza getirdi. Rap üç oldu. İki saniyede nereye geldiklerini şaşırdılar.
Ama futbol çok ciddi bir oyun.
Fenerbahçe'nin genetiği budur abi. Budur.
Çok ciddi bir oyun.
Benim verdiğim savaş budur. Benim anlatmak istediğim budur. Eğer ben bunu anlattığım için de Fenerbahçe düşmanıysam en büyük Fenerbahçe düşmanı buyum. Kabul. Çünkü ben bunu istiyorum. Ben Fenerbahçe böyle olsun istiyorum. Fenerbahçe güçlü olmak zorunda. Fenerbahçe güçlü olmazsa böyle Atilla Karahanoğlu gibi eylemciler seni arkadan çeker. Zaten çekiyor. Bana dediler ki Serhat abi biz niye Fenerbahçe, Fenerbahçe Federasyonu yenmek zorundasın kardeşim. Herkes çünkü sana karşı. Bu bu kadar basit. Ya da oynamayacaksın bu oyunu.
Tabii o da başka bir seçenek.
Oynamayacaksın bunu. Aykut Hoca çok güzel bir röportajını dinledim bilmiyorum.
Evet seyrettim.
Çok güzel bir şey açıklamış, anladın mı?
Evet.
Fenerbahçe'nin en büyük efsi çocukluğumuzun kahramanı.
Tabii canım, büyük efsanedir.
Çok da dik duruşlu, on numara kaliteli hayran olduğum bir isim.
Kesinlikle.
Oğuz Çetin de orada da hiç önemli değil. Onlara hiçbir zaman benim kırgınlığım olmaz hiçbir konuda. Benim için baş tacı onlar. Çok güzel. Mesela Fenerbahçe'nin borsa değeri bir milyar dolarlardan nereye geldi? Üç Abi yani adam anlatıyor işte. Bir Fenerbahçe'nin efsanesi anlatıyor. Dinleyin işte. O yüzden sen öyle bir kadro kuracaksın ki, öyle bir hırs yapacaksın ki ben o yüzden sinirleniyorum.
Güçlü olmak zorundasın.
Ben yönetim bana ne abi kardeşim? Ben kimse beni ilgilendirmez ki.
Güçlü olmak zorunda bu yüzden.
Güçlü olmak zorundasın.
Şimdi Fenerbahçe iki stoper aldı.
Tamam.
Ve iki stoperi üçlüye göre aldı.
Tamam.
Yani Skriniar, Diego Carlos. Ve bugün Djiku, şimdi Cengizhan atmış istatistiğini, sahanın ikili mücadele kazanan futbolcusu.
Evet.
Belki parantez açmadık. Çağlar'ın bütün açıklarını kapatan bir Djiku izledik.
Evet.
Mükemmel bir mücadele ortaya koydu.
Evet.
Evet, soru basit. Fenerbahçe bundan sonra bu transferler de geldikten sonra dörtlüden mi devam etmeli yoksa üçlü formasyondan devam mı etmeli?
Abi şimdi şöyle.
Bu stoperleri üçlü oynadığı için aldı bence. Bunlar iki, iki, bunlar dörtlü oynayamaz, ikili oynayamaz mesela demedik.
Yüzde yüz öyle. Yok oynar.
E, e, babalar gibi oynar ikisi de.
Oynar. Skriniar'la Diego.
Skriniar de oynar, Diego Carlos da oynar. E, bir şey olduğunda, kart cezası olduğunda Djiku'yu koyarsın falan filan, orada her türlü oynarsın şu an mesela o orada sonra.
Tamam dörtlü de oynarsın, bir şey demiyorum.
Sıkıntı yok ama bunları nasıl baba oldukları, Skriniar'ın babalık rolü yaptığı şey üçlü.
O üçlüyü bir görelim diyorsun yani geldikleri
Tabii onu bir görelim şimdi o üçlüyü. Çünkü senin bak Fenerbahçe'nin gol pozisyonuna çift santrafor oynadığında bir problem var mı abi gol pozisyonuna girmek?
bugün dışında bugün hiç yoktu ilk yarı.
Bugün ilk yarı yoktu ama bu, bu, o Fenerbahçe ile alakalıydı.
Evet. Evet.
Üretmediği için şimdi çift santrafor olunca kendi kendine. Şimdi Fenerbahçe'de şu alışkanlık olmaması lazım. Bence o oldu birazcık. Adana maçları rahat geçti.
Fenerbahçe iki haftadır. Geçen hafta da Demirspor maçındaydı. Maçın maçında Meler miydi hakem? Meler'di. Evet, iki haftadır hakemi de yeniyor. İki haftadır hakem. Ya Nielsen'in Aalborg'dan, Danimarka'dan babası gelse sarı kart gösterirdi abi bugün. Beş tane sarı kartlık pozisyon var abi. Beş tane ya. Beş tane. Miroshi'yi ikinci sarı kartı gösterebilir. Tanzanya'dan akrabaları gelse ikinci sarı kart, sarıyı gösterebilirdi. Bu kadar olur mu ya? Her şeye zıt. Fenerbahçe'ye de kulübesini sarı kartlık papatya bahçesine çevirdi. Kardeşim hiç konuşmayacak mıyız yani? Hiçbir şey diyemeyecek miyiz? Ali Kıran baş kesen misiniz? Rams Park'larda da görelim sizin gibi delikanlıları. Bir görelim ya. Ama Galatasaray Göztepe maçında Alper Akarsu'yu atadın. kırk dakika buradan buraya geçirmedi. Faul vermedi. O zaman bu Alper Akarsu denilen adamı bu maça da verseydin. Siz de bunlara hala iyi niyetli mi iyi niyetli demeyin. Bunlar mektupları aldılar. Siz beni dinleyin. Bunlar mektupları aldılar. Siz de bundan sonra yok iyi niyetine inanıyoruz. Yok şöyledir böyledir demeyin. Hakemler gene kokuyu aldılar. Siz bunlar gidiyor. Biz önümüze bakalım dediler. Ben Fenerbahçe yönetimine buradan söyleyeyim. Mourinho'nun da bir balı var hakikaten yani o Maxi'nin ortası millet küfür edecekken birine çarpıyor, oradan bir daha birine çarpıyor, pas oluyor yani. O zaten bir bir olduktan sonra ama oyun olarak Fenerbahçe ikinci golü bulamasa da son dakikada gol yese de üç üç de bitse ee, iki birden yani bir birden sonraki o karakter koyması hoşuma gitti oyun. Göztepe'yi çıkartmaması yani Romulo'yu falan bitirdi şey Çağlar. Bence ligin en iyi santrforlarından biri. İlk üçe kesin girer. Ee, onlar da, yani ilk yarıda da acayip iyi oynadı. Çağlar ikinci yarıda birebir Romulo'ya bastı. Stoilov başka bir santrifor alıp Romulo'yu geri çekmek durumunda kaldı. Markajdan çıkartabilmek için. Nitekim o hamlesi de doğru bir hamle oldu. Ve Romulo demarke vaziyette topa vurduğu için de gol oldu.
Yani Stoilov hakikaten çok iyi hoca. Yani onu da, gerçekten çok iyi takım Göztepe. Gene kavga, kavga dövüş yapmadan, futbolun kenar şeylerine sığınmadan birkaç kere bir on dokuz numaralı oyuncuları ilk yarıda yerde kaldı. O yakışmadı Göztepe'ye. Onun dışında gene tertemiz top oynadılar. Bir kere daha Göztepe'yi kutluyorum. Ee, hiç oyunun yan taraflarına sığınma, mığınma öyle işler yok. Ne yaptıkları belli, ne yapacakları belli. Sakinler. Tabii üstlerinde baskı olmamasının da avantajı vardır bunda. Abicim, bu iç saha avantajı nedir ya? Bir bunu, bunu senin tribünü hahuya çevirmen lazım. Ki bugün de enteresandır, biraz gazlı bir tribün vardı. Bir sene sonra ilk defa.
Evet.
Ne oldu? Fiyatlarımı ucuzlattılar. Biraz böyle tribünü bilen mi geldi bilmiyorum. Biraz böyle gazlı bir tribün var yani. Ama sen ilk yarıdaki oyunda bu tribünün gazını düşürürsün abi. İkinci yarı iki bastın. Millet de geldi o zaman. Şeye geldi işte. Hahu'ya geldi herkes.
Geldi.
Ne zaman ne zaman bitti?
Ahu'da bir gol oluyor, ona çarpıyor.
yetmiş beşten sonra başladı lay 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 filan. Onlara başladın mı gitti işte. O lay laylara başlatmayacaksın.
Çok iyi. Peki e, sen de değişiklikleri doğru buluyor musun? Devre arası.
Ben hatta bir tane daha yapardım. Amrabat'ı da çıkartırdım. Yapmamış, yapmadı. Ol, olsun. Amrabat'ı çıkartır, Mert Hakan'ı alırdım. Demek ki o şey yok. Değişiklikler seksen dokuz, doksan artı bir, doksan artı üç.
Tabii sonrasında öyle yaptı. O biraz zaman zaman oynadı. Sonrası. Değişiklikler konusunun detayını böyle teknikte Önder hocamı bol bol sıkıştıracağım bu hafta.
Ama yani bence yani bir kere sistemi değiştirmesi doğru. Yani dört, sadece dört ya da üç tane değişiklik yaptı aslında hocam. Hocam daha iyi bilir ama böyle teknikte anlatır. Ama üç tane değişiklik yaptı. Bir, üçlüden dört üç üçe ve savun, yani hücumda dört dört iki, savunmada dört üç üç pozisyonu olan bir takım oldu.